Herkese merhaba. Haftanın önemli S E O ve yapay zeka gelişmelerini değerlendirdiğim Dijital Pazarlama Notları bültenimin iki yüz altmış birinci bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta biraz yapay zeka arama motorlarında başarılı olabilmek için izlemeniz gereken stratejiden bahsettim. Ee, bu hafta katıldığım bir webinarda, B iki Press Türkiye'nin webinarında Google ve arama motorları ölüyor mu? S E O'ya yaptığımız yatırım boşa mı gitti? Şeklinde bir soru yöneltmişti. Ben de ona karşılık bir sunum hazırlamıştım. Hem bu sunumu, e, paylaştım hem de webinar esnasında bana gelen, e, soruları cevaplandırmak için, e, biraz aslında yapay zeka arama motorlarında izlememiz gereken stratejilerle ilgili bir bülten hazırladım arkadaşlar. Uzun bir bülten oldu bu. Bir de sunum, her zaman olduğu gibi bir de sunum, e, ekledim içine. Bu sunumda hem yapay zeka arama motorlarında bundan sonra izlememiz gereken içerik stratejileri, hem kullanmamız gereken promptlar, e, nasıl komutlarla bu çıktıları elde edeceğiz bunlar. İşte ara, a, anahtar kelime değil de daha ziyade kullanıcı niyetinin araştırması, piyasadaki mevcut soruların keşfedilmesi, kullanıcı niyetlerinin keşfedilmesi ve buna yönelik içerik stratejisinin oluşturulması, e, olarak özetleyebileceğimiz şekilde bunları bir sunumda sizlerle paylaştım. Bu haftaki bültende bulabilirsiniz. Evet, e, her Mart, Mart ayında olduğu gibi Google bir sürpriz yaptı bize ve çekirdek algoritma güncellemesini on üç Mart itibariyle başlattı. İki hafta kadar sürmesi bekleniyor. Bu süre zarfında muhtemelen sıralamalarda dalgalanmalar yaşanabilir. Bu da gayet doğal. Hatta öncesinde bunu hissedenler de olmuş. Bir tür <laughs> şey gibi, yani deprem öncesinde hissetmek gibi, e, sıralamalarında ciddi anlamda dalgalanma yaşayan siteler bunu fark etmişler. Bunlardan bir tanesi de N on bir gibi Türkiye'deki en büyük e-ticaret siteleri ciddi anlamda düşüş yaşamış. Ancak bu geçici olabilir. Bu süre zarfında işte Google Analytics, e, Search Console'daki sıralamaları, SEMrush gibi araçları kullanıyorsanız buradaki sıralamaları takip etmekte fayda var. Şu an için içeriğini ve kapsamını bilmiyoruz ama son yıllarda hep içerik tarafındaki kalite odaklı, e, güncellemelerle karşılaşıyoruz. Bu bağlamda aslında her zaman yaptığınız gibi içerik kalitenizi artıracak çalışmalar yapmanızda fayda var diye düşünüyorum. Evet, Google bu hafta Robots Refresher isimli, e, bir rehber yazı yayınladı. Aslında yedi Mart'ta yayınlamışlardı. Ben bu hafta keşfettim desek daha doğru olur. Burada biraz daha Robots nokta T X T ile birlikte yapabileceğiniz pratik uygulamaya yer verildiğini görüyorum. Bunları da bu haftaki bültende sizlerle paylaştım.
Yapay zeka tarafında da ki, tabii ki pek çok e, değişiklik ve güncelleme oldu. Bunlardan bir tanesi Deep Research olayının e, Gemini versiyonu, e, arama motoruna, yani Google Gemini'ye gel-, gelmiş olması. Eğer e, Google Gemini'yi şu an e, kullanıyorsanız bunun için ekstra bir para ödemeden Deep Research özelliğini, nasıl ki bundan birkaç hafta önce işte e, OpenAI'nin Deep Research'ı, Per-, Perplexity'nin Deep Research'ünden bahsettik. Burada da kendi Deep Research e, uygulamasını ücretsiz olarak belli limitler dahilinde kullanmaya izin vermiş Google. Bu da aslında e, bu Deep Research olayının yaratmış olduğu e, etkinin ne, nedenli sarsıcı olduğunu gösteriyor ki e, Google da bu aracı e, ücretsiz olarak sunmaya karar vermiş. Evet, bu hafta eğer SEMrush kullanıyorsanız Keyword Strategy Builder, yani anahtar kelime tarafında böyle strateji oluşturmanız için kullanılan bir modülü var. Burada da yapay zeka destekli olarak biraz daha farklı bir içgörü sağlayan bir güncelleme gerçekleşmiş. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Evet, bu hafta sizlere tavsiye etmek istediğim kitap Yapay Zeka yüz bir isimli kitap. Biraz daha başlangıç seviyesi diyebileceğimiz tarzda e, yapay zekaya yaklaşıyor. Ancak bence çok önemli e, bazı temel bilgileri edinmek açısından faydalı olabilir. Bu düşüncelerle bu hafta bu kitabı sizlere tavsiye etmek istedim. Evet, umuyorum bu haftaki dijital pazarlama notlarım hoşunuza gitmiştir. Haftaya pazar dijital pazarlama notlarının yeni bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.